Ghislaine Maxwell, Prens Andrew'un Virginia Giuffre'yi fotoğrafını sahte olarak nitelendirmiş. C B S'e bir cezaevinden röportaj vermiş. Bu biliyorsunuz Jeffrey Epstein'ın sevgilisiydi. Bu değil. Bu kadın işte Andrew'la beraber olduğunu iddia ediyordu on yedi yaşındayken. Ee, ve de on iki milyon pound alıp sustu. Dava edeceğim demişti. Şu sağ arkada gör-, gördüğünüz insan da şu anda cezaevinde yirmi yıl hapis cezası aldı. Ve de o ilk kez konuşmuş işte C B S'e. Diyor ki işte ben kurbanım demek istemiyorum. Çünkü kurban, herkes kendini kurban olarak tanımlıyor falan gibi e, bir şeyler söylemiş ama e, çok da inandırıcı gelmedi yani bana. Rick'le buluştum. Burada arkadaşım var. Rick Petre. E, siyaseti yakından takip eder. Rick dedim ne oluyor? Bir de çok demokratlara yakındır falan böyle. Ama diyor aynı şeyler olup duruyor vallahi diyor. Benim de bir heyecanım kalmadı diyor Rick kardeşim. Onu bile yılmış Amerika'daki bu şeyden. En son Joe Biden'ın işte şeyinde e, bilgiler bulunmuş işte özel bilgiler falan diye. Ne demiş Fazıl Say? Bak koskoca Fazıl Say. Oturmuş, besteleri bir kenara bırakmış, çalışmaları bir kenara bırakmış, Şahmaran seyretmiş. Sonra da sinirlenmiş. Şahmaran dizisini denedim. Daha ikinci bölümde oğlan kızı nasıl götürüre bağlandı. Bıraktım, bıktım. Böyle Şahmaran mı olur? Ulan bıktım <laughs> kansersizlikten, klişelerden, kısıtlılıktan, aşamamaktan, uçamamaktan, ucuzluktan, reytinginizden on üzerinden bir hadi öptüm <laughs> bye. Abicim şimdi bana diyorsunuz ki niye seyretmiyorsun? Fazıl Say'ı bu noktaya getiren dizi kim bilir beni hangi noktalara <laughs> getirir, o yüzden şey yapamıyorum. Fakat yani şimdi Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Serenay Sarıkaya'nın gala kıyafeti konuşuluyor değil mi? Bak kardeşiniz magazinin ne kadar içinde, öyle uzağında bucağında değil yani. Böyle bir şey var yani, gala kıyafeti diye bir şey var. Galaya gittiğin zaman her şeyi giyebiliyorsun. Değil mi? Öyle bir şey var. Var mı o fotoğrafı? Yani galaya böyle gayet yani aa gala diyorlar yani. Bu şey gibi Türkiye'de trafikte dörtlüleri yakmak gibi biliyorsunuz. Türkiye'de Tem'desin mesela, dörtlüleri yakıyorsun. Diyorlar ki aa dörtlüleri yakıyorsun. Diyorsun ki ya Tem'de ters gidiyorsun kardeşim. Dörtlüler yanıyor diyor. Tamam diyorsun. Galada da böyle bir şey var. Galaya her şeyi giyebiliyorsun. Normal şartlarda mesela şöyle bir kıyafeti giyip e, yakın plan alın ya birazcık. E, Serenay Sarıkaya dur abicim gideyim şurada bir en son nerede görmüştüm kendisini bakayım. E, Bebeköy'de neydi arkadaki restoranın adı? Bizim Zehra çalışıyordu, o da bırakmış. Oraya gider mi? Gidemez. En azından üşür. <laughs> Yani bu karda kışta. Gerçi çok kar kış yok da. Ama gördüğünüz gibi galaya gittiğiniz zaman gayet her şeyi giyebiliyorsunuz yani. Hani.
Serenay Sarıkaya yazmış bir tanesi. Hayranı çok Serenay Hanım. Daha yanlış anlaşılmasın. Ben beğendim kıyafeti. <laughs> Kıyafete bir şey söylemiyorum. Sadece yani hani başka şeylere de bakıyorum ben. Normal şartlarda herkes ya dur abi eteğin açılmasın işte ya dekolte çok olmuş. Nereye ne, ne var? <laughs> İç çamaşırıyla gelmiş. Nedir? Galadayım. Ha tamam o zaman. Ay Allah'ım ya. Takılar da Bulgari Cüneyt Bey diyor. O par, o par şeyde işbirliği yapılıyor. Bu herhalde şu elmas bilmem ne. Yani bunu normal şartlarda Serenay Sarıkaya'nın giyeceği bir şey değil bu elmas şeyler. Muhtemelen Ebru Gündeş'e yakışan <laughs> şeyler. Ya da Hadise'ye. Sahte değilse. <laughs> Nasıl bak dedim, gıybette kardeşiniz gibi oldu. En dibine girin yani. <laughs> Niye kırptınız diyor. Aşağısında göster. Evet haklı şey izleyicimiz. Deni diyor ki niye kırptınız, yarım plan gösteriyorsunuz diyor. Hay Allah'ım ya. Çekiniyorlar. RTÜK var diye. Baksanıza abicim üşür insan ya. Üşümez misin? Ben olsam gidemem. Beyoncé bir saatte yirmi dört milyon dolar kazandı diye bir haber var. Ne yapmış? N T V haber yapmış. Dubai'ye gitmiş. Ve de orada bir konser vermiş. Bu arada burada şunu konuşuyoruz geçen gün. Abi parasını verdiğin zaman herkesi bir yere çıkartabiliyorsun. Çok ilginç değil mi? Yok şeyden bahsetmiyorum dur. <laughs> Program başından bahsetmiyorum. <laughs> O ayrı bir hikaye. Ya Coldplay bile ekstraya gidiyormuş ya. Coldplay. Adamlar dünyayı dolaşıyor. Bilmem ne yapıyor. Ama gidiyorsun bir şirkete. En son mesela Sting biliyorsunuz işte Microsoft'un e, başkanı Davos'ta elli kişiye konser verir misin demiş. Tamam parasını almış gitmiş vermiş. Hani şunu dememiş ya kardeşim ben Sting'im ya. Ben koskoca Sting elli kişiye gidip konser mi verecek yani? elli bin kişi olsa gelirim dememiş yani. İyi tamam ekmeğimize bakarız demiş gitmiş. Neyse abi Sting'in de şeyini birinci dünya dertlerine biz girmeyelim yani şeyde hani. Ya asıl şu şeyi ekrana getirebiliyor muyuz? Ee, Simba'ya üzülürken tak önüme şey düştü. Neydi Kenan? Türkiye'nin en renkli insanı bizden bahsetmiş. Şimdi çok küçümsüyorlar biliyorsunuz hani e, Murat Övünç'ü. Murat Övünç değil mi? O videoyu getirebiliyor musunuz ekrana çocuklar? Bak onu söylemek istedim. Şey, Instagram'da şey yapmış. E, bir tane story atmış. Bizden bahsediyor. İşte yolda hep bizi izliyormuş. Biliyorsunuz şu anda artık L G B T bireyleri ekrandan çekildi. Ambargo uygulanıyor. Ama adı konulmamış bir ambargo. Anayasada, RTÜK Kanunu'nda böyle bir yasak yok. Fakat kanal müdürleri arandı, yöneticiler arandı. O çıkmasın, bu çıkmasın. Hepsi görünmez kılındı. Biri hariç. Külliyeye gidiyorsan gidebil çıkabiliyorsun ama külliyeye gitmiyorsan çıkamıyorsun.
Neydi o kelime? <laughs> Neyse oralara girmeyelim hadi şeyde. Canını sevdiğim herkes de var çünkü bu hipokrasi dediğimiz şey yani. Hani. Neyse ve Murat Övünç de çok ilginç bir şekilde Anadolu'da mesela ben nerede rastlıyorum? TikTok'ta rastlıyorum. Bakıyorum, açıyorum ve bağırarak bir konuşması var yani. Fakat nevi şahsına münhasır. Sevmeyebilirsin, sinir olabilirsin, gıcık olabilirsin. Fakat bir L G B T bireyi olarak pek çoğu da muhafazakar çevreler, yani görüyorum yani düğündeki insanlar, yani öyle şey sosyete düğününde görmüyorum yani. Pek çok muhafazakar Murat Övüç, Övünç mü diyorum? Övüç. Ee, ve bu buralarda görülüyor, seviliyor. Yani korumalarla giriyor yani şeyde. Halil Gurdur diyor ki abi senin şu L G B T görüşünü sevemiyorum. Halil sevmek zorunda değilsin. Bu da benim görüşüm. Ben saygı duyuyorum. İnsanların her türlü cinsel yönelimde olabileceğini düşünüyorum. Şu anda şeytanlaştırılıyor Türkiye'de. Görünmez kılınıyor. Eurovision'dan bile bu yüzden çıktık yani. Düşünsenize Eurovision'a bile L G B T çok fazla birey var diye yani. Farklı ülkelerden onu bile görmek istemiyorlar, tahammül edemiyorlar. O yüzden çıktık. Ben sonuçta insanların cinsel tercihine saygı duyuyorum. Ama daha ilginç bir yer. Yani benim ben şimdi evde sen saygı duyuyorsun. Kardeşim git bir Anadolu'ya. Murat Övünç'ün acayip bir kitlesi var yani şeyde. Ee, acayip bir kitlesi var yani. Öyle böyle değil yani. Alkışlar, korumalar, o düğün senin, bu düğün benim geziyor yani. O konser senin, bu konser benim geziyor. Çok ilginç. Hani nasıl diyeyim, üzerine belgesel yapacağımız kadar ki yapalım. <laughs> Kenan konuş Murat Bey'le bir turnesini takip edelim yani. Ne oluyor? Kim bu insanlar? Nasıl şey oluyor? Bir tek şeyde de değil, düğünlerde de değil. Nereye gitse acayip bir muhabbet var. Ya da kendi gösterdiği kadarıyla, hani sosyal medyasından gördüğüm kadarıyla e, şeyi görebiliyorum. Hanımlar matinesi yapıyor abi diyor bak. Doktor Şeyma Yusra Sogan'da. Çok ilginç değil mi? Yani gidip İzmir'de yapmıyor yani, ne bileyim. Kırşehir'de yapıyor, Yozgat'ta yapıyor. Yani o da ilginç. Alper diyor ki Murat Övüç bayağı yardımsever. Bir İskenderci ile kavgası var internette diyor. Atarı gideri olan bir isim. Verebiliyor muyuz? Veriyorsak hadi verelim. Yoksa devam edeyim ben. Yoksa şeyse. Neyse orada demiş ki ya demiş Cüneyt Özdemir'i dinliyoruz yolda demiş. O da demiş benim gibi kahkaha atıyor. Ama demiş onunki tuzu kuru kahkaha. <laughs> Nasılmış? Zengin kahkahasıymış. <laughs> Ver bakalım bir izleyelim. <laughs>
Sadece arabada Cüneyt Özdemir'i dinliyoruz. Vallahi muhteşem. Adam her şeyi doğru söylüyor ve kahkahasına bayılıyorum. <laughs> Yemin ediyorum. Zengin kahkahası o. Tabii tuzu kuru zengin kahkahası.
Abi bunca yıldır bak. En son Londra'ya gittiğimde on üç tane hakkımda şey vardı. E, komplo teorisi. Cüneyt Özdemir niye gitti işte şundan. Erdoğan laf etti gitti. Bilmem ne gitti falan. on ikinci teori şey. Abi kumar oynamış kahvede. E, batakta borcu varmış kaçmış. <laughs> Onun gibi bir şey. Artık kahkaha atarken de fakir kahkahası atmayı düşünüyorum. Fakir kahkahası nasıl oluyor? <laughs> Böyle mi oluyor yani?